Evet, gününüz hayırlı ve bereketli olsun kıymetli dostlar. Ee, hayvanın kuyruğunda kırık meydana gelmiş. Kuyruğu kırık olduğu için de sağa sola sallarken rahat sallayamadığından dolayı kemre bağlamış. O kemre o kadar büyümüş ki hayvana artık acı veriyor. Temizleyeceğiz, kuyruğu ampute edeceğiz. Şimdi ilk önce olabildiğince şey alacağız. Büyük bir ihtimalle kırık var ve yara var. Biraz sonra yavaş yavaş açacağız. İbrahim temizle sağ. Buna benzer şeyler olursa aklınızda olsun. İmkan dahilinde ilk önce gübreyi temizleyin. Kırık olduğu yeri tespit edin. Kırığın üstündeki kısmı ampute edebilirsiniz. Yani kesebilirsiniz. Burada yapmanız gereken hayvanı bir lokal anestezik veya genel anestezikten şey yapmak, uyuşturmak. Ondan sonra da işte o problemi ortadan kaldırmak ama bana göre büyük bir ihtimalle şeyde kırık var. Bu kadar kemre olmaz yani, imkanı yok yani. Doğan yemleri al sana zahmet sen. Ha, yeşil dök. Ha, şu yarım yeşil koymuşsun, yemini dök. İki buçuk enjektör getirecek. Yavaş yavaş yara yer çıkıyor. Kemrenin bağlanması veyahut da bu şekilde gübrenin olması altındaki o yaranın rutubetli kalmasından kaynaklanıyor. Rutubetli kaldıkça yavaş yavaş gübre ona şey yapıyor. O sebepten dolayı da bu bölgede şey oluşuyor. Hem hayvan şu anda şeye dayanamaz, ağrıya, sızıya dayanamaz. Hem de genel olarak problemlerle mücadele edemez. Yani o sebepten dolayı bakacağız yaranın durumu nedir, ne değildir. Bundan sonra ona göre bir karar veririz. Dur, dur güzel. Kuyrukla ilgili de şöyle bilgi vereyim yavaş yavaş. İyice acele etme, sakin sakin. Kuyruk yaz gün hayvanın savunma sistemidir. Sineğe karşı, böceğe karşı, haşerelere karşı kendisini rahatlatır. Kuyruk ve kulak e, vantilatör gibi vücudun sıkıntısını gidermekle ilgili vücudu bayağı rahatlatan unsurlardır. Sıcak iklimlerde genelde kulaklar büyük olur, kuyruk da bayağı kıllı olur. Bu en bariz şeydir. Yani soğuk iklimlere gittikçe tam tersini alır. Yani soğuk iklimli hayvanların kulakları biraz daha küçük, daha şeydir yani genel olarak. Sıcak iklim zaten en bariz şey ayrılacağınız metotlardan birisi şeydir. Ahmet arkadaş şöyle göstereyim. Bu tarafa geç. Hiç zorlama. Yavaş yavaş al.
Bunu yeni aldık bu hayvanı. Beş tane hayvan aldık. İçerisinde burada vardı. Yine bir nevi aldık yani. O şu anda bana göre ya bölgede kırık var, şey olmuş durumda, sıkıntılanmış durumda. Basitmiş gibi gözükür. Vücut enteresandır. Vücudun bir bölgesinde yarasızı varsa, ağrısızı varsa hayvan ondan çok ciddi manada sıkıntı çeker. Altı dal, altı dal, altı dal. Yok yok, şeyin onun altına al. Onun altına al, üst, üstte, üstü bir görelim iyice. Tamam, acele etme, dönder. Kırık var mı o bölgede? Yara mara var mı?
Kırılmış abi.
Kırılmış değil mi?
Hmm.
Nereden itibaren kırılmıştır? Evet. Şuradan itibaren kırık olduğu için, yani şu dokudan itibaren kırık olduğu için hayvan kuyruğunu rahat bir şekilde sallayamamış. Oradaki yarada nem verdiği için yavaş zaman içerisinde sıkıntı atmış. Şimdi biz büyük ihtimalle şuradan ampute edeceğiz. Yani şuradan aşağısını alacağız. O yüzden aşağıyı temizlemeye gerek yok. Ee, bu da kendisini idare eder. Bayağı sıkıntısını azaltır Allah'ın izniyle inşallah. Şuradan almamız gerekiyor. Ampute yapmamız için ilk önce ya genel anestezik ya lokal anestezikle halletmemiz gerekiyor. En rahat çalışabileceğiniz genel anestezik. Genel anestezikte karnı toksa sıkıntı olur. Ee, lokal anestezikte kullanabilirsiniz. Şimdi biraz ara verelim. Tut şunu. Evet, kıymetli dostlar, kuyruk kırığında epidural anestezi yaptık. Yani biz lokal anestezi yaptık. Buna rağmen şey olabilir, hareket şey yapabilir. Bölgeyi uyuşturduk. Kuyruk altı kanamasın diye yukarıda şey yaptık. Bölgeyi güzelce tentürdiyotladık. Kırık olduğu yerin üstünden abimizi bir getir.
Kesimini yaptık. Bunları bağlamamızın sebebi kanamanın olmamasını istememiz. Biraz bekleyeceğiz. Şuradan itibaren kırılmıştı zaten. İki yerden. Hem şuradan hem şuradan kırılmıştı. Şu andaki yukarıdaki atmış olduğumuz düğümler kanamayı engelliyor. Bu kanama biraz sonra duracak. Kantron yağı getirdikten. Kantron yağı bizim için kıymetli bir şey. Yaranın hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlıyor. Çok hızlı bir şekilde sıkıntısını gideriyor. Böyle şu anda kanama yok denecek kadar az. Kırık olan iki yerden kırık olan dokuyu aldık. Şu anda şeyi çıkarttık. Hayvan da bayağı ciddi manada rahatladı. Ortalama bir saat sonra yukarıdaki ipi alacağız. Kanama ile ilgili. Ondan sonra da diğerini alacağız. Antibiyotik uygulaması yapacağız. Revire alacağız. İstirahat edecek. Bir hafta on gün sonra yayılıma göndereceğiz kendisini. Evet. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Buna benzer çok değişik işler başınıza gelebilir. Kuyruk amputasyonu. Hayvanın kuyruğu kırık olduğu için bu bölgede gübre birikmiş ve o ciddi manada kendine eziyet veriyordur. Yukarıdan şeylerini kestik. Adını siz getirin. E, kanama olmasın diye dokulardaki hızlı kan akışını kestik. Epidural anestezi yaptık ve kuyruğu aldık. Hadi şimdilik kolay gelsin. Allah'a emanet olun diyorum kıymetli dostlar. Kapat.